Merhaba gençler. Üniversiteye Doğru üç serisinin T Y T coğrafya kısmına bakıyoruz şimdi. Bazı doğal afetler ve bunlara bağlı olarak can kayıpları verilmiş. Hangisinin oluşumunda jeolojik yapının etkisi vardır diyor bana. Jeolojik yapı yani yerin altında, ee, yani iç kuvvetlerin etkisinin olduğu bir doğal afet istiyor benden. Şimdi tsunami, e, o yer altındaki fay hatları, fay kaynakları eğer okyanusa denk gelirse ya da e, bir sistemi tetiklerse evet tsunami meydana getirir. Yani faysal bir durum. Kasırga ve sel meteorolojik bir doğal afet, ikisi de havadan dolayı kaynaklanan durumlar. Ve Haiti depremi de yine deprem yer altındaki faylar sonucunda meydana gelen bir doğal afet. bir ve üç Bursa'yı seçiyoruz. Diğer sorum yedinci soru. Bazı ülkeler verilmiş, koyu renkle gösterilmiş. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre sınıflandırılması hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Bir numara için hizmet sektörünü vermiş. Bir numara nerede bakıyorum? Evet, hizmet sektörünün olduğu gelişmiş bir ülke. O yüzden burası doğru diyeceğim. İki numara için neresi iki? Japonya yine gelişmiş bir ülke. Ee, yine hizmet sektörünün ve sanayinin ön planda olduğu bir ülke. Üç numara için Şili gelişmiş ve gelişmekte olan bir ülke de diyebilirim. O yüzden e, sanayi ve hizmet bir arada fazla. Güzel. Dördüncü bölge Afrika ülkesi. Burada tarım ön planda olacak. Çünkü gelişmemiş ülke, birincil ekonomik faaliyet daha fazla olacak. Bu da doğru verilmiş. Beş numara Avustralya. Burada da tarım ön planda verilmiş ama Avustralya gelişmiş bir ülke. Sanayisinin ve hizmetinin daha fazla olması gerekirdi. O yüzden E şıkkı Avustralya için doğru verilmemiştir diyeceğim. Yeraltı kaynakları ve doğal kaynaklar bakımından zengin bir ülke. Sanayisi gelişmiş bir ülke. O yüzden e, birincil ekonomik faaliyet fazladır diyemem burada. Sekizinci soruya geliyorum. Mantarkaya, tafoni, barkan, lös gibi yer şekillerinin yaygın olduğu bir yerde. Hmm. Neler vermiş bana? Mantarkaya, tafoni, rüzgar aşındırma şekilleri, barkan, lös, rüzgar biriktirme şekilleri. Yani rüzgar dış kuvvetinin etkili olduğu bir yer istiyor benden. Neresi? Hemen önce bir düşünelim. Rüzgar nerede etkili olur? Ekvatoral iklimde etkili olamaz. Çünkü yağış var, nem var. Rüzgar orada etkili olamaz. O zaman yağışın olmadığı bir yerde, böyle rüzgarın yer şekillerinin de çarpmayacağı bir yerde dümdüz esmesi lazım. Neresi aslında?
Çöl ikliminin olduğu yerde rüzgar çok daha hızlı esecek ve, e, önüne de hiçbir engel, bitki örtüsü, yer şekli çıkmayacağı için istediği gibi hareket edecek. Şimdi A şıkkına bakıyorum. A şıkkında her mevsim yağış var, sıcaklık her mevsim fazla. Burada rüzgar etkili olamaz diyeceğim. B şıkkına bakıyorum. Yaz yağışları var, kışın kurak ve, e, sıcaklığım da yine yüksek seviyelerde, savan iklimi yine burada da etkili olmaz. C şıkkına bakıyorum. Evet, yağış yok denecek kadar az. Sıcaklık yine yüksek seviyelerde. Aslında direkt çöl iklimini vermiş. Rüzgarın rahatça esebileceği. Rüzgarın çöl ikliminden estiğini nasıl anlıyorum? Gece ve gündüz sıcaklık farkı çok fazla çünkü. O yüzden evet, rüzgar da istediği gibi esebilir diyorum. C şıkkını seçeceğim. D ve E'ye de bakalım. D şıkkında, e, sıcaklıklar eksi otuzlara kadar düşmüş. Tundra iklimi diyeceğim burası için. Çünkü yaz sıcaklığı da on dereceye kadar çıkabilmiş. E, E seçeneğinde de ne olmuş? Yazın bir tık kuraklık var. Sıcaklıklar on on beş derece seviyelerinde, eksilere düşmemiş ve her mevsim yağış var. Burası için de okyanusal iklim diyebilirim. Yazın sıcaklığım artıyor, kışın eksilere düşmeden azalıyor ve her mevsim yağış var. O yüzden bunu da alabilirim. onuncu soru için, ay dokuzuncu soru için, evet. NATO'ya ait harita verilmiş. Hangisi doğrudur diyor bana. NATO sun-, NATO sınırı ile ülkelerin siyasi sınırları örtüşmektedir. Baktığım zaman evet, ülkeyi ikiye ayırmamış. NATO sınırıyla ülke sınırları örtüşüyorlar. İşlevsel bölgelerin sınırları zaman içinde değişebilir. Hmm. Şimdi bin dokuz yüz elli ikide Türkiye ve Yunanistan varmış. elli beşte bir ülke daha katılmış. seksen ikide bir ülke daha katılmış. doksan dokuzda katılmış. Yani sınırları sürekli olarak değişmiş. bin dokuz yüz kırk dokuz yılından itibaren sınırları sürekli olarak değişmiş NATO'nun. Evet, zaman içinde değişebilir diyeceğim o zaman. Bölge sınırları nüfus miktarına göre belirlenmiştir. Yani nüfus miktarlarını bir kere vermemiş. Bir de bölge sınırlarını nüfus miktarına göre belirlese Grönland'da, İzlanda'yı almazdı mesela. Ama oralarda, e, NATO üyesi ülkeler. O yüzden bunu alamayacağım. bir ve iki doğrudur diyeceğim.
onuncu soruma bakıyorum. Son sorum. Hangisine ait bir sonuç verilmemiştir? Mevsim sürelerinin farklı olması. Hmm. Şimdi ben biliyorum ki mevsim, yaz mevsimi kuzey yarımkürede en azından yaz mevsimi kış mevsiminden daha uzun oluyor. Bunun sonucunu da yörüngenin elips oluşuyla açıklamıştık. Neden? Dünya elips bir şekilde dönerken bazen güneşe yakın geçiyordu. Şuradaki gibi. Bazen de güneşe uzak geçiyordu. Yakın geçtiği zaman çekim kuvvetinden dolayı burayı daha hızlı geçecek. Şubat'ın yirmi sekiz çekmesi bundan dolayı. Uzak olduğundan dolayı burada da Temmuz ayında, e, Ağustos ayında uzun sürüyor. otuz bir çekiyor her iki ayda. O yüzden bu aylarda da yaz mevsiminin iki gün daha uzun olduğunu görüyorum. Yörünge elips olduğu için. Dönenceler, kutup daireleri ve matematik iklim kuşaklarının oluşması. Şimdi dönenceler yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey yarımkürede ise yengeç dönencesi, güney yarımkürede ise oğlak dönencesi demiştim ben. Kutup daireleri altmış altı derece otuz üç dakika kuzey kutup dairesi, güney kutup dairesi adını vermiştim. Bunların oluşumu da eksen eğikliğinden dolayı, eksen eğikliği yirmi üç derecelik bir açı oluşturduğu için dönencelerde yirmi üç derecelik açılarla, e, oluşmuş oluyorlar. Gece ve gündüz sürelerinin değişmesi, Meltem rüzgarlarının oluşması. Şimdi süresinin değişmesi, gece gündüz oluşumu küresel şekliydi. Gece gündüz ardalanması, birbirini takip etmesi günlük hareketti. Gece gündüz sürelerinin değişmesi de yıllık hareketin sonucu diyeceğim. Meltem rüzgarlarının oluşması günlük sıcaklık farkından dolayı oluşan bir durum. O yüzden dünyanın günlük hareketine göre değişiyor. Dünyanın şekline göre vermemiş, dünyanın şekline göre geoid olmasının üç sonucu vardı. Çap, çevre, çekim dediğim üç sonucum vardı. Çekim. Ekvator çapı kutuplar çapından daha fazladır. Ekvator çevresi kutuplar çevresinden daha fazladır. Yer çekimi kutuplara gittikçe artar. Bu geoid oluşunun üç sonucuydu. Buna dair bir, e, sonuç vermemiş bana. Coğrafya soruları burada bitiyor. Yine anlamadığınız bir şey olursa dönüş yapabilirsiniz. Hoşçakalın.